Kurtar beni Yüce İştar. Kurtar beni. Bu, bu ağrı beni öldürecek. Kurtar beni. Dayanacak gücüm kalmadı. Kurtar beni. Bu ağrı beni bitirecek. Kurtar beni. Kurtar beni Büyük İştar. Kurtar beni, dayanamıyorum artık. Elim çok ağrıyor. Kurtar beni. Ey Yüce İştar. İyileştir beni. Elim. Elim. Çok ağrıyor elim. Yüce İştar, yalvarırım, kurtar beni. Kurtar beni. Yüce İştar, kurtar beni. Kurtar beni Yüce İştar. Kurtar beni. <laughs> Yüce İştar, kurtar beni. Bu ağrı beni öldürecek. Elim. <laughs> Bu ağrı beni öldürecek. <laughs> Ey Yüce İştar, kurtar beni. Bu ağrı beni öldürecek. <laughs> Bu ağrı beni öldürecek. <laughs> Ne yaptın? Ellerin şifa bağışlıyor.
Ben, ben bir şey yapmadım. Herkes böyle yapıyor. Birazcık ovunca ağrı hafifliyor.
Malik de aynı şeyi yaptı ama hiçbir yararı olmadı. O da ovaladı kolumu. Hiçbir yararını görmedim ama.
Gökyüzüne bakıyordun. Sen yıldızlara mı tapıyorsun?
<laughs> Gündüz sönen yıldızlar tapılmaya değer mi yani?
O zaman ay ve güneşe de tapmıyorsun. Zira ay gündüz, güneş de gece ortadan kayboluyor.
Benim Rabbim bütün bunların yaratıcısı. Ezeli ve ebedidir o. Eşi ve benzeri yoktur.
Öyle anlaşılıyor ki çocuk olmana rağmen ben ve Kıtmir'den daha iyi bir tanrı seçmişsin kendine. Hem seni seviyor, hem de duanı kabul ediyor.
Heh. Bu da Tanrı mı şimdi? O kadar ağlayıp inledim ama hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Ben sana minnettarım Yusuf. Minnettarım. <laughs> Az önce el ağrısından canım çıkacaktı neredeyse. Sana attığım o tokat için senden af diliyorum Yusuf. Affet. Affet beni Yusuf.
Okkalı bir tokattı. Bu tokat senin doğru yolu bulman için bir başlangıç olmuşsa ne mutlu bana.
Ben bu diyarın insanıyım ve kılavuzum. Hep kervanlara yol gösterdim. Ama bu kez sanki sen bizim kılavuzumuz oldun.
Hidayet onun elindedir. Kim dilerse onu doğru yola iletir. İsteyeni de karanlık ve zillet içinde bırakır.
Bu çocuk kimdir bilmiyorum ama dün gece bir dua ile Kıtmir'in elini iyileştirdi. Gökteki tanrısıyla iyi bir bağ var. Belki de çok yüce biridir.
Kıtmir'in elini iyileştirmesi için Allah'ın seçkin kullarından olmasına gerek yok. Yusuf onu affederse iyileşecek dedim ya dün.
Pekala, ya gördüğüm rüyaya ne diyeceksin? Geçtiği her yer yemyeşil oluyordu.
Rüya bu işin ölçüsü olamaz. Sen biricik Allah'ı tanımıyorsun. Kime zulmedersen seni cezalandırır. Ya bu dünyada ya da öbür dünyada. Mazlum seni affederse Allah da seni affeder.
Burası yemyeşil ve sulak bir ovaydı. Ama bu yıl burayı da kuraklık tehdit ediyor. Ben buralı sayılırım. Eğer yağmur yağmazsa kıtlıktan bir sürü insan kırılacak. Bu beni çok korkutuyor.
Allah kullarına karşı şefkatli ve bağışlayıcıdır.
Efendim Malik, yolculardan birinin durumu iyi değil. Gelip bir bakar mısınız? Zaten hastaydı ama bugün kötüleşti.
Hiç iyi görünmüyor. Bir ayağı çukurda. Ümit yok.
Peki ne yapmalıyız? Onu burada böyle bırakamayız.
Onun için bir sedye hazırlayın. Elimizden başka hiçbir şeye gelmez.
Siz iyileşeceksiniz. Ölüm ve hayat Allah'ın elindedir.
Oğlum, ben artık benim vaktim geldi. Yakında, yakında öleceğim. Öleceğim.
Merak etmeyin, yanınızdayım. Siz iyileşeceksiniz. Ölüm de hayatta Allah'ın elindedir. Umudunuzu yitirmeyin.
Bu hastaya sen neden eşlik ediyorsun?
Söyledim ama dinlemedi.
Ama ben onu yalnız bırakamam. İzin verin, onunla kalayım.
Hastalığı çok ilerlemiş. Elinden bir şey gelmez.
Allah yardım edenleri sever. Beni merak etmeyin.
Ona göz kulak ol.
Feli! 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 Bu ihtiyar iyileşti. Görüyor musun? Yusuf'un bir dokunuşuyla ölümden döndü.
İyileştin mi?
Görüyorsun ya, iyiyim.
Onu sen iyileştirdin.
Ben mi?
Tıpkı Kıtmir'in elini iyileştirdiğin gibi.
Şifayı veren Allah'tır. Ben yalnızca dua ettim.
Efendim Malik! Efendim Malik! Gelin görün, hasta iyileşti. Gelin buraya görün. Peki niçin ısrarla hastanın yanında olmak istiyordun?
Ben de senin gibi kılavuzum. İyi bir kılavuz, kervandaki herkesi varacakları yere sağ salim ulaştıran kişidir.
Ne oldu?
Yusuf, secdeden in ve yürü dedi. Ben de öyle yaptım. Görüyorsun ki durumum iyi. Hem de çok iyi.
Sen iyileştin mi?
Ben hayatımı ve sağlığımı Yusuf'a borçluyum. Eğer benim yanımda olmasaydı şüphesiz işim çoktan bitmişti.
Bunu herkes yapabilir. Aslında ben hiçbir şey yapmadım.
Bu hasta ölüm döşeğindeydi ve hiç umudumuz yoktu.
Tanrı'nın nasıl biri hiç bilmiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim, çok kuvvetli ve seni çok seviyor. Benim için dua ettiğini gördüm. Ve o dua benim durumumu değiştirdi. Tanrım senin dualarını kabul etti.
Devam ediyoruz.
Bu yağmur Yusuf'un getirdiği bir berekettir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.